Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Bildirimler geçsin, ondan sonra da yayına geçelim. Ben de son verileri almış olayım burada. Şimdiden emeğine sağlık abi, Malatya'yı unutma. Merak etme. Her yerde elimden geldiği kadar konuşacağım. Evet, bildirimler gitti. Herkes geldi. Yayında zaten nettir. Ee, Allah razı olsun, ben sizlere özlerim. on yedi Eylül iki bin yirmi dört e, tarihleri gösterirken, e, günlerden de salı gösterirken e, uzun bir süre oldu. Aranızda olmayalı. Bir taraftan dünya meşakkati koşturma, işte o bu falan derken ancak bugüne e, artık zamanın gelmişti diye düşünüyorum. Herkes hoş geldi, sefa geldi. Ee, Naci Görür yedi büyüklüğünde Nalat İhat'ı deprem bekliyormuş. Yok, ben şu an için böyle bir şey beklemiyorum. En azından baştan bunu söyleyeyim. Neyse, elimdeki notlarla başlayayım. Umarım iyisinizdir. Sizler de hoş geldiniz. Evet e, arkadaşlar, bu gece e, sabaha karşı saat sıfır beş on beşte e, Türkiye'den de bir kısmının gözükeceği saat sıfır altı on altıda yaklaşık bir saat bir dakika sürecek bir e, kanlı ay tutulması var. E, şimdi ortaya herkes e, kendince bir şeyler atıyor. Burada e, çok özür dilerim, hani e, gerçekten işini layıkıyla yapanları tenzih ediyorum. Astrolog arkadaşlar gibi işte e, işte burcu akrep olan, işte yükseleni şu olan, bu olan, işte ay tutulması şöyle olacak böyle olacak demeyeceğim. E, insanlık için, dünya için hayırlara vesile olsun inşallah. Tabii ki hani ay tutulmaları ya da gezegen oluşumları benim nezdimde, düşüncemde tabii ki dünya için, gezegen için önemli e, olgular. Bu yüzden hani bu süreçte özellikle ama özellikle hem dünyamızdaki depremleri hem de ülkemiz ve çevremizdeki komşularımızdaki depremleri iyi izlemeliyiz diye düşünüyorum. E, buna istinaden hemen elimdeki notlara başlayayım. Ondan sonra da notlarınızı, e, sorularınızı okur. E, Allah nasip ederse de elimden geldiği kadar cevapları da veririm. Şimdi e, şöyle bir, bir haftalık sürece baktığımızda on bir Eylül e, iki bin yirmi dört tarihinde dört nokta iki büyüklüğünde bir Akhisar depremi var. on üç Eylül'de dört nokta bir Şiran Gümüşhane merkezi dört nokta bir büyüklüğünde bir deprem var. E, on altı Eylül e, iki bin yirmi dört günü, yani dün E, Tunceli Pülümür'de meydana gelen dört nokta sıfır büyüklüğü ve bugün yine Manisa Akhisar dört nokta sıfır büyüklüğündeki bir depremle e, hani sarsıldı. Küçük depremlerdi. Önemli depremler değil ama insan ister istemez korkuyor. E, ben hanım e, şeyde hastanede yatarken e, ne zamandı? yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Çanakkale Ezine'de meydana gelen dört nokta dokuz büyüklüğündeki depremde hastaneden bir yayın yapmıştım sizlere. Orada hani arzu eden böyle geçmiş canlı yayınlara bakarsa e, yirmi iki Temmuz e, iki bin yirmi dört tarihindeki o Çanakkale Ezine depremine orada yedinci dakikadan yedinci dakika elli üç saniye kadar elli üç saniyelik bir kısım yedinci dakikadan açın. Orada diyorum ki arkadaşlar hani bu e, Batı bir depreme hazırlanıyor. Beşik bir depreme hazırlanıyor. Hani burada Akhisar, Balıkesir, Çanakkale, Çanakkale açıkları, e, özellikle Manisa'dan da bahsetmiştim. dörtlük, dört buçuk depremler yanı sıra beş küsürlük bir depremle ilerleyen süreçte e, sarsılırsa artık iyiden iyiye ben şaşırmam diye. Bu bence onlardan biriydi. Ama e, hani şu an özellikle Akhisar'dan başlayayım en başta. E, buradan da Akhisarlı arkadaşlara, kardeşlere herkese selam olsun. E, büyük bir deprem bekliyor musun? Şimdi orada birçok fay var. İşte Soma, e, Kırkağaç, işte Gelenbe tarafı var. Yine Balıkesir, e, Akhisar arası. Akhisar fayı var. Önemli yerlerden biri. Burada arkadaşlar evet dörtlük beşlik depremlerin e, olabileceğini zaten daha önce de söylemiştik ama şu an için e, aman aman bir risk yok. O zaman da dedim hani beş on iki, beş on üçlük depremleri ilerleyen süreçte buralarda görebiliriz diye. Ama onun üstüne e, çok büyük bir değer beklemem. Şu an elinde böyle bir değer var mı? Tabii ki olabilir. Ama ben özellikle Batı ile alakalı konuşmak gerekirse özellikle Akhisar depremlerinden yola çıkıp İzmir'de dahil edersek e, ben derim ki arkadaşlar bu hafta ve sonrasında özellikle çok özür dilerim. E, yine Çanakkale açıklarına, Çanakkale Karasallı'na, işte e, Ezine, Lapseki, Ayvacık ve Ayvacık açıkları, Saros Körfezi, Yunanistan açıkları, özellikle Kuzey Yunanistan açıkları. Ben buraya bakmayı hani tavsiye e, düşünürüm. E, yani benim nezdimde buralarda aktif gibi gözüküyor. Ama Akhisar tabii ki dörtlük depremleri, arada ikilik, üçlük depremleri mutlaka yaşayacaktır. Ben şu an için aman aman hani böyle Akhisar'ı e, yıkacak ya da böyle hasar verecek bir deprem şu an için beklemem. Ama Orta Ege yani İç Ege karasallığına baktığımızda e, tabii ki gözümüze Kütahya'nın sessizliği çarpıyor, Afyonkarahisar'ın sessizliği çarpıyor, Denizli özellikle buraların e, sessizliği çarpıyor. Bunu daha önce de belirtmiştim. Hem Ak- Akdeniz açıklarındaki derin depremler hem Ege'nin artık sıkıştırması ister istemez İç Ege'de işte Akhisar, Kütahya, Afyonkarahisar, Denizli merkez özellikle o kısım e, başta olmak üzere e, dörtlük, e, dört buçukluk, beş on iki, beş on üçe varacak depremleri bu ilerleyen süreçte önümüze koyacaktır. Ama Batı ile alakalı hani biz İzmirlileri, Çanakkale'leri bilgilendir, Marmara'da bir deprem oluyor, olacak mı derseniz e, şöyle O zaman toparlayayım sözü. E, Düzce, Bolu, e, Kocaeli e, ya da Yalova, e, buradan başlayıp Bursa, Çanakkale, Balıkesir'in kuzeyi özellikle bu hatları küçük küçük mikro depremleri zaten olacak, görüyorsunuz. Çok aman aman bir depremsellik açıkçası ben beklemem. Marmara Denizi şu an için e, hani bir deprem üretecek, yani hissedilir bir deprem üretecek cinste bir e, anomalisi yok. E, Marmara Denizi içerisinde şu an için bendeki değer en büyük değer dört nokta üç maksimum değer. Ama e, bu ilerleyen süreçte işte Tekirdağ, Güzelköy, Şarköy açıkları başta olmak üzere Marmara Ereğlisi açıkları işte iki nokta altı, üç nokta dört e, ya da üç nokta yedi gibi değerleri görürsek de hem orta hem e, batı Marmara açıklarından, yani Tekirdağ, Marmara Ereğlisi, işte yine Marmara Adası açıklarından açıkçası şaşırmam. Ama batı ile alakalı şöyle aman aman bir değerde şu an için bir düşüncem işte İzmir olsun, e, Manisa olsun, Çanakkale ya da Akdeniz, e, işte Muğla, o kısımlarda, Antalya'da şu an için şahsen beklemiyorum. Peki lafı fazla dolandırma, uzatma, e, diğer notlarını oku bize derseniz. Şimdi ilginçtir. E, Şiran, e, Gümüşhane depremi ve Bingöl, e, pardon Tunceli Pülümür depremi. Ben daha önce de dedim arkadaşlar, hani buradaki depremler ben e, Kafkasya e, civarı, işte Gürcistan olsun, yine Azerbaycan olsun, yine Ermenistan olsun, buradaki depremsellik ve bizim hala da onun e, gerçekten o bölgenin hala da bir aktif olarak e, ses getirmemesi, yani şöyle dört buçukluk beşlik depremle ben buradayım dememesi ister istemez kafa karıştırıyor. Bu yüzden e, önümüzdeki günlerde de Bingöl, Tunceli, Erzincan başta olmak üzere özellikle o bölge e, yine dörtlük ya da üç küsürlük depremlere gebe gibi gözüküyor. Buradaki değer şu an için e, benim düşüncem olarak elimdeki verilere bakılsa dört nokta altı. Ha, Erzincan derim, e, örnek veriyorum, misal veriyorum. E, Erzurum kısmından olur. E, ama o bölgede bir anormallik var. Bunu başta söyleyeyim. E, bu değeri de şu an için hani olası Bingöl depremi değil de işte e, Bingöl Kiğı, Bingöl Solhan, e, yine Tunceli Pülümür o kısımlar olabilir. Erzincan kısmı olabilir. dört nokta altı geçmeyecek bir deprem oradan da gelebilir. Gelelim deprem bölgesine. E, deprem bölgesi yani e, uzun zamandan beri sessiz. Arada bir üçlük ataklar, ikilik ataklar geliyor. Bu böyle e, devam edecek gibi gözüküyor. Şu an deprem bölgesinde e, benim e, hesaplamalarımda dört nokta iki dört nokta üç çıkıyor maksimum değer olabilecek bir şeyde. Ama e, hani şu en azından üç dört günlük süreçte arkadaşlar Kahramanmaraş, Malatya, e, Adıyaman, e, Hatay, e, değerli dostlar, Adana'nın kuzeyi işte Göksun, e, Kozan o kısımlar üç nokta üç, üç nokta yedi işte e, hissedilecek ama mikro değerde e, sayılacak depremleri de ilerleyen günlerde yaşayabilir. Bu tabii ki benim elimdeki verilere dayalı şahsi fikrimdir. E, zaman e, en iyi süreç, zaman bize en doğrusunu gösterecek. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Evet, e, elimden geldiği kadar her yere anlattım, anlatmaya da çalıştım. Arkadaşlar, e, dediğim gibi hani bu bunu demiş, şu şunu demiş bilemem. En başta da sadece Naci Hoca'nın sorusuna, e, Naci Hoca işte Mallık dediği yedilik bir deprem bekliyorum falan demiş. E, onun istinaden bir açıklama yaptım. Öyle bir beklentim yok. Öyle bir düşüncem de yok açıkçası. E, deprem bilinmez deyip de hani ortaya böyle garip garip e, enstantanek böyle haberler ya da şişirilmiş büyük puntolarla yazılmış e, haberler medya servis edilip insanları bir korku hegemonyasına itmek de ne kadar doğru bilmiyorum. Evet, deprem önceden bilinmezdi birilerine göre. En azından iyi kötü elimizdeki emanelerle birbirimize, e, bildiklerimizi ettiklerimizi kimseye sataşmadan doğru bir lisanla doğru bir şekilde anlatma taraftarıyım. E, şu üç günlük, dört günlük süreçte de e, AFAD tarafından aldığım deprem arama kurtarma eğitimini eğitimindeyim. E, elimden geldiği kadar tabii ki e, depremleri izliyorum. Çok aman aman bir şey olmadıktan sonra da hani gidip bir canlı yayın yapmam burada, hani P R kasmam. E, zaten bilenler biliyor. Başka bir şey e, demeyeceğim. Hatay'ı anlattım değerli kardeşim. Şu an için deprem bölgesiyle alakalı düşüncelerimi söyledim. E, Hakkari'de bir şey beklemem. Mersin'deki tatbikata ne diyorsun? on iki Eylül ile alakalı konuşmuştum. E, hani biraz medya abartıyor. altı Şubat depremleri birçok kişiye böyle sermaye sağladı gibi, e, bu sektör mü diyeyim artık, bir sektör haline geldi bu sektör. Birçok kişiye e, sermaye sağladı. Herkes kendi sermayesini yeme derdinde. İşte medyanın bazı kısımları, hani bazı insanlar aman tıklansın da para kazanayım, işte birileri işte abartayım da çarpıtayım da oradan işte insanları kandırayım gibi dertlere düştüler. Ben şu an için böyle bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Ama e, hem Ege açıklarına e, bu hafta ve sonrası hem de yine az önce dedim Marmara küçük küçük ataklar yaşayacaktır. Ege açıkları ve e, denizleri konuşursak ayrıyeten de Karadeniz açıklarına bakmak lazım. Bu işte Ordu açıkları olur, e, Giresun açıkları olur ya da Samsun açıkları olur. Karadeniz'de bu hafta biraz e, aktifleşir. Ben şu an için hani Karadeniz'in de dört buçuğun üstüne çıkacak bir şey beklemem ama yine o saydığım kısımlarda, açıklarda e, kuzeyinde özellikle hani e, Rusya tarafına doğru ya da Ukrayna tarafına doğru e, Karadeniz içinden de depremleri görebiliriz değerli dostlar. Kendinize Romanya depremi ülkemize bir dakika bir etki eder mi abi? Romanya derin bir depremde şu an için bir şey olacağını zannetmiyorum. Ege'ye o yüzden biraz daha dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum değerli kardeşim Turgay. Tamam. Abi mod yapar mısın? Sana yardımcı olmak isterim.
E, ilerleyen yayınlarda yaparız inşallah. Ben fazla böyle e, teknolojik lisanlardan anlamam. E, ama herhalde anladım. Şurada yönetici yap herhalde beni diyorsun. Akdeniz'den durum nedir? Akdeniz açıkları arkadaşlar Girit, on iki adalar, Kıbrıs açıkları, e, işte üçü dördü saymıyorum. beş nokta ikiye kadar özellikle Akdeniz açıkları deprem üretebilme şu an için riski var. Onun üstünde bir şey beklemem. E, diyeceğim bu. Suriye'de bir şey varmış. Şu an için yok. Oradaki veriler gayet normal. Başka Marmara'da anlattım. Hamdolsun daha iyi. E, şu an için e, ikinci bir operasyon geçirecek bir durum yok. Çok şükür daha iyi. Allah razı olsun. Eşim e, hani daha iyi. İkinci bir ameliyat daha geçirecekti. Şu an gerek görmediler. Allah bütün hastalara şifa versin diyorum. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Anı yaşayın, güzel yaşayın. E, düne baktım mı bir pişmanlık yaşamayın. Yarın da fazla hesabını yapmayın. Günü gün gibi yaşayın. Tamam. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.